Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz her zamanki gibi sevgili Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuz da Burdur'dan. Karşınızda Yeniden Refah Partisi'nden Burdur İl Başkanımız Sayın Yılmaz Korkmaz var. İzniniz olursa Sayın Korkmaz'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Nasıl her şey Burdur'da? Her şey yolunda mı?
Valla sağlığım sıhhatimiz yerinde çok şükür. Şu anda burada da fazla bir önemli olay yok. Her şey yolunda.
Çok şükür. Nasıl çalışıyorsunuz Sayın Başkan? Neler yapıyorsunuz Burdur'da Yeniden Refah Partisi olarak?
Şimdi biz Burdur'da bir buçuk yıldır görevdeyiz.
Hı hı.
Ee, Ağustos ayında kongremizi yaptık. İkinci olan kongremizi yaptık. Biz genel olarak e, Burdur'da çalışmalarımız köy ziyaretlerimiz oluyor, esnaf ziyaretlerimiz oluyor, S T K'lar oluyor. Kamudaki e, müdürlerimizi, onları ziyaret ediyoruz. Halkla iç içeyiz. Halkın partisiyiz.
Çok hangi konuyu konuşuyorsunuz Başkan Bey?
Efendim,
Vatandaşlarla bir araya geldiğinizde, vatandaşlarla bir araya geldiğinizde, bu köy ziyaretlerinde, şehirde, insanlarla bir araya geldiğinizde en çok hangi sorunları konuşuyorsunuz?
genel olarak ekonomik konuları. Türkiye'nin gündemi şu anda ekonomi.
Öyle mi?
Herkesin derdi geçim şu anda.
Hı hı.
Ee, almış oldukları para, yapmış oldukları ticaret, üretmiş oldukları ürünler para etmiyor. Ee, üretirken e, ve satarken para etmiyor ama sanayiciden alındığı zaman çok para ediyor. Aradaki fark da tabii ki halkın belini büküyor.
Hı hı. Hı hı.
Ortaya da çok büyük bir dengesizlik var, adaletsizlik var. Çiftçinin ürettiği para etmiyor.
De, yani Türkiye, aha, ta- tarım tabii tarım ağırlıklı değil mi Burdur?
Şimdi Burdur genel olarak tarım ve hayvancılık üzerine.
Hı hı.
Şimdi bizim e, Burdur'da iki yüz binin üzerinde büyükbaş hayvan var.
Hı hı.
iki yüz elli bin civarında e, küçükbaş hayvanımız var.
Hı.
Neredeyse Burdur nüfusu iki yüz yetmiş bin, insan başına bir tane büyükbaş, bir tane küçükbaş hayvan düşecek durumda.
Hı hı.
Tarım olarak da Burdur potansiyeli çok yüksek. E, Bucak ilçemizde biraz sanayimiz var. Ama genel olarak Burdur'un geçimi e, hayvancılık ve tarımcılık üzerine.
Hı hı. Ama ikisinin de gir, girdi maliyetleri ikisinin de çok yükseldi tabii.
Ve şu anda
Kazan kazanamıyorlar.
tabii ki kazanamıyorlar ve millet şu anda üretmekten vazgeçiyor. Herkes hayvanlarını kestiriyor ve bir şekilde hayvancılığı bırakıyor. Mazot fiyatları belli, gübre fiyatları, tohum fiyatları belli. Bu sefer millet e, üretimden de vazgeçiyor. Hem hayvancılığı hem tarımcılığı bırakıyor şu anda. Biz köy ziyaretlerine gidiyoruz. Samimiyetimle söylüyorum, belirli başlı köyler hariç köylerin çoğunda insan kalmamış. Huzur evine dönmüş. Köyler boşalmış.
Öyle mi?
Vallahi bakın selam verecek insan bulamıyoruz. Mahalle, köylerde e, mahalle bakkalı kalmamış artık. Köy bakkalı kalmamış. Sağlık ocağı yok, okul yok. Tamamen harabeye dönmüş.
Mezarlar dönmüş. Yani doğana dönmesi yaparken.
Nasıl devam edebilir? Yani bu, bu tabii genç nüfus da kalmıyor, değil mi? Yaşlılar kalıyorlar köylerde.
Evet, evet, genel yaşlar kalıyor.
E, evet, nasıl de-, devam edecek? Türkiye üretmeden daha fazla devam edebilir mi bu şekilde Yılmaz Bey?
Bu şekilde devam edemez. Bu şekilde devam etmeyeceği için de artık yeniden refahın, milli görüşün Türkiye'ye gelmesi lazım.
Ne hedefliyorsunuz?
Milli görüş demek, yani,
Hı hı, ne hedefliyorsunuz? Yani parti bir taraftan büyüyor. E, altı yüz elli bini geçti üye sayısı.
evet, evet.
Geçtiğimiz günlerde büyük kongre vardı Ankara'da. Çok şaşalı, gösterişli bir kongre oldu. yüz bin hedefi vardı. O hedef tutturuldu ve aşıldı.
Elhamdülillah.
E, yani Yeniden Refah Partisi'nin önümüzdeki siyasi sürecin içinde çok kilit noktada bir siyasi parti olacak.
Evet,
Şimdi bugünden görünebilir.
evet.
Ee, ama sizin biraz hedeflerinizden söz eder misiniz? Ne vaat ediyorsunuz?
Şimdi biz Burdur'da e, genelde ha, e, tarım ve hayvancılık ön planda olduğu için bizim de çalışmalarımız bu yönde.
Hı hı.
E, bizim daha önce burada traktör fabrikamız vardı. Milli Görüş Lideri Cennet Mekan Erbakan hocamız yapmıştı. Süt kombileri vardı.
Hı hı.
Şu anda Burdur üretimi ham maddesi olan sütü üretiyor, Burdur dışına gönderiyor. Ve Burdur'da şu anda süt pazarı bulmakta, millet sütü satmakta zorlanıyor. Sütü istedikleri fiyatta satamıyorlar. Üretirken ucuz, satarken ucuz ama geri e, işlenip de tereyağı olarak, efendim peynir olarak, ayran olarak alırken pahalı olarak alınıyor. Biz Burdur'da bu taşımacılığı, ham maddeyi dışarı göndermeyi bırakıp Burdur'da büyük bir süt endüstrisi kurmayı hedefliyoruz. Burdur sütü satan değil, Burdur'da üreten e, katma değerli olarak Burdur'u e, süt, peynir, tereyağı konusunda bölge, ülke, şey, il olarak şey yapmak istiyoruz, hedefliyoruz.
Hı hı.
Şeker fabrikasımız var. Şu anda yeterli şekilde çalışmıyor. İnşallah bunun hacmini geliştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Erbakan Hocam e, bundan otuz kırk yıl önce Burdur'a geldiğinde Burdur'un dağı taşı altın demişti. O zaman millet gülüvermiş. Erbakan geldi bizim dağı taşı altın etti diye. Şimdi Burdur'un bütün dağları taşlarında mermer ocakları var. Şu anda Burdur'un dağı taşı gerçekten altın. İnsanlar Erbakan Hocam bugünkü vermiş olduğu mesajı kırk sene sonra anladı. Ama şu anda Türkiye'de ve Burdur'da bu mermer ocaklarında bloklar üretiliyor, kesiliyor. Burada hiçbir işlem yapmadan yurt dışına gidiyor.
Hı hı.
Biz bu ham maddelerimizi dışarılara göndermeyi engelleyeceğiz. Bunu Burdur'da tekrar işletir hale getireceğiz. Katma değerli olarak kendimiz satacağız. Burada şu anda Çin'e, Amerika, dünyanın dört bir yanına mermerler gidiyor, bloklar gidiyor.
Hı.
Geri işlenip tekrar pahalı olarak katma değerli olarak onlar kazanıyorlar. Süt de aynı şekilde Burdur üretiyor. Buradan Sakarya'ya gidiyor, İzmir'e gidiyor, İstanbul'a gidiyor. Niye Burdur'da işlenmesin ki?
Hı.
Niye Burdur'da bir süt enstitüsü kurulup yüzlerce insan ekmek e, iş sahası kazanmasın ki?
Hı hı.
Yüzlerce insan, binlerce insan iş sahibi olmasın ki?
Tabii. Bir peynir fabrikası falan var mı Sayın Başkan?
Hayır.
Bu kadar yok.
Peynir fabrikası yok. Küçük şeyler var, mandıralar var. Onlar da yetersiz.
Aha.
iki yüz bin üzerinde bakın büyükbaş hayvan var. iki yüz elli bin üzerinde küçükbaş hayvan var.
Çok.
Böyle kapasite olarak büyük bir süt e, peynir fabrikası, tereyağı fabrikası, ayran fabrikamız yok.
Tabii.
Küçük küçük şeyler var.
Ne kadar enteresan değil mi? Halbuki ne kadar büyük külfet.
Tabii ki yani.
Yani düşünsenize, sütü gönderene kadar burada yapılacak bir tesis hem istihdam yaratacak, hem üretime katkı sağlayacak, hem de o maliyetler, ekstra maliyetler binmeden, değil mi? Katma değeri yüksek ürün haline getirilecek. İşte peynir olacak, ayran olacak, tereyağı olacak.
Kesinlikle yani. Bu sefer süt üreten, besicilik yapan kardeşimiz ben sütü ürettiğim zaman nereye satacağım diye düşünmeyecek. Şu anda süt üreticiler e, istedikleri fiyattan alabiliyorlar.
Tabii.
Neden? Araya nakliye fiyatları koyuyorlar. İş, günün şartları koyarak sütler düşüyor ama süt Burdur'da toplanıp Burdur'da işlenirse bu aradaki fiyat tekrar üreticiye geri dönecek.
Tabii. Tabii. Gerçekten öyle. En- enteresan. Peki gençlerle aranız nasıl başkanım? E, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi e, nasıl gidiyor?
Burdur'daki gençlerle aramız çok iyi. Ee, şu andaki e, Burdur Üniversitesi'nde genç kardeşlerimiz var. Hatta gençlik kollarımızın da çoğunluğu şu anda üniversitede.
Ne güzel.
Ee, üniversitedeki sorunlarımız e, tabii ki onların bizden talepleri var, sorunları var. Biz inşallah milli görüş olarak geldiğimiz zaman bu sorunları çözeceğiz. Mesela üniversitemizde
Barınma herhalde en önemli sorun değil mi? Barınma ihtiyacı, yurt ihtiyacı.
tabii ki tabii ki Burdur'umuzun Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi var. Üniversitedeki kardeşlerimizin barınma, ulaşım ve burs gibi temel sorunları bulunmaktadır.
Hı hı.
Partimiz önce ahlak ve maneviyat anlayışıyla öğrencilerimizin sadece maddi değil, manevi ihtiyaçlarını gözeten bir eğitim politikası benimsemektedir. Yurt sayısını artırmak, ulaşım imkanlarını iyileştirmek ve özellikle dar gelirli ailelerin çocuklarına karşılıksız burs sağlamak öncelikli hedeflerimiz arasındadır. Özellikle K Y K yurtlarında, yurtlarına yerleşemeyen yüzlerce öğrencimizin özel yurtların veya fahiş fiyatlı ev kiralarının insafına bırakıldığını biliyoruz. Bir öğrenci kenti olan Burdur'da barınma bir hak olmaktan çıkıp lüks haline gelmiştir. Yeniden Refah olarak öğrencilerin kampüs çevresinde ve şehir merkezine yakın bölgelerde güvenli, uygun fiyatlı alternatif
Ya Yılmaz Bey beni duyuyor mu acaba? Yılmaz Bey dondu ama. Hmm. Tamam. Ee, Sayın Başkan'a bir bakalım bakalım yeniden dönebilecek mi? Zannediyorum görüntü olarak dondu. Ee, Çağrı'cığım sen bir bakar mısın? Yılmaz Başkan'a yeniden ulaşabilecek miyiz? Durum nedir? Burdur İl Başkanı Yılmaz Korkmaz canlı yayında konuğumuzdu sevgili izleyiciler. Bir iki dakika zannediyorum internetten kaynaklanan bir sıkıntı var. Anladığım kadarıyla muhtemelen e, o nedenle e, koptu Sayın Başkan. E, bir bakalım bakalım e, genel olarak nedir durumumuz? Çağrı bize ulaşana kadar biz de genel manada süreci takip etmeye çalışalım. Ee, Burdur'da tabii hayvancılığın çok ön planda olduğunu Sayın Başkan ifade ettiler. Tarım ve hayvancılıkla ilgili olarak e, ta, e, mevcut durum son derece dikkat çekici. Bir bakalım bakalım. Evet, Çağrı bakana kadar ben de genel durumu size özetlemeye çalışayım. Terörist Türkiye projesi kapsamında bildiğiniz üzere sevgili izleyiciler, e, gündem son derece yoğun. E, bugün heyetin İmralı'ya gidip gitmediğiyle ilgili olarak e, bilgi bekliyorduk. E, Hüseyin Yayman açıklamada bulundu e, ve e, heyetin salı ya da çarşamba günü e, gideceğini ifade etti. E, muhtemelen e, bu gelişmeleri yakından takip etmeyi sürdüreceğiz kuşkusuz. E, Sayın e, Başkan Yılmaz Bey geri dönemeyecek anladığım kadarıyla ama genel olarak zaten Burdur'u toparlamıştık. Burdur'da en önemli, ekonomik dinamikler açısından en önemli mesele e, bildiğiniz üzere e, sevgili izleyiciler tarım ve hayvancılık. Yani insan nüfusu kadar neredeyse küçük ve büyükbaş hayvan var. Süt e, tesislerine ihtiyaç var, entegre tesislerine ihtiyaç var, üretime ihtiyaç var. Bununla ilgili de Yeniden Refah Partisi'nin ne düşündüğünü anlamaya gayret gösterdik. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Çok değil birkaç dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.